Merhaba arkadaşlar, Kopuuk TR'nin yeni videosuyla sizlerleyim. Bugün video çekme programları nedir onu göstereceğim. İki tane program var arkadaşlar. Bir Bandicam var, bir de Action var. Action'ı daha çok öneriyorlar. Ben de o yüzden Action'ı indirdim. Gördüğünüz gibi böyle. Nereden indirdim diye sorarsanız orijinal indirdim. Ama yani deneme sürümünü, yani demosunu. Nereden indirdim diye sorarsanız oraya yazdım Action indir diye. Tam indirdim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradan indirdim. Lisans deneme sürümü yazıyor. Buradan indirdim. Ve yani gerçekten de güzel. Action'ı tanıtacak olursak burada benim açık kayıp yaptığım şu anda gösteriliyor. Nasıl? Buralarda görmüş olduğunuz gibi şu an buradayım. Bu nedir? Masa üstünde video çekmek istiyorsanız buna tıklayıp buraya tıkladığınız zaman kayda başlar arkadaşlar. Eğer oyunda çekmek istiyorsanız oyuna ilk baş buraya tıklayıp oyuna girip oyunda başlatma tuşuna baslayıp kayda başlayabilirsiniz. Bunları hiç ellemeyin. Ondan sonra burada canlı yayın bölümü var. Burada ses bölümü var ki ses bölümü böyle kalsın. Ondan sonra burada böyle görmüş olduğunuz gibi böyle şeyler var. Burada kronometre gibi bir şey herhalde. Buna da ellemeyin. Burada da işte screenshot, yani fotoğraf çekme. Burada ayarlara launch şey olduğu için Türkçe yok arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Fakat bunun orijinal sürümünde Türkçe var. Bunlar böyle kalsın arkadaşlar. Bu webcam. Webcam istiyorsanız işte istediğiniz işte webcam'iniz varsa, yani kameranız varsa laptopunuzda veya masaüstü bilgisayarınızda onu seçebilirsiniz. Ses ayarları, bir sistem sound var, bir de mikrofon var arkadaşlar. 20'ye 80 yapın ve benim yaptığım gibi yapın. Neden öyle? Mikrofonu az, sistem sound'unu yüksek yaparsınız. Yani sistem sesini yüksek yaparsanız sesiniz duyulmaz. Mesela adama ateş ediyorsunuz, ateş etme sesi bayağı bir duyulur. Bu da çok kötü olur. Yani bence en iyisi bu. Diğerleri boş aslında. Bunlar da hangisinde başlatıp hangisi durdu, ne tuş ayarları. Evet arkadaşlar, böyle bence Bandicam denilen diğer Action programından daha güzel. Hani ben bunu yapıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın.